Selam arkadaşlar, bugün önceki videodan biliyorsunuzdur, bilmeyenler de gitsin izlesin bu videodan önce. Arkadaşlar takipçilerim böyle bana yazıyor. Yani gel seni gezdireyim böyle falan, arabamı tanıtırsın falan diyorlar. Bir tane daha takipçim gelmiş, Mehmet ismi. Merhabalar Mehmet. Sağdaki araba benim arkadaşlar. Kendi arabamı şöyle göstereyim size. Bekle geliyorum. Geliyorum kanka. <clears throat> Bir yere gidiyor galiba. Neyse arkadaşlar, ben size şöyle kendi arabamı göstereyim. Bekle geliyorum kanka yazdı. Oyundan çıkacak herhalde. Ya da bir yere gidip gelecek bilmiyorum. Ben size arabayı göstereyim şöyle. Soldaki benim araba arkadaşlar. Sağdaki de Mehmet'in arabası. Şöyle. Logo neymiş? Logo değişik bir şey ama. Sanırım. Sanırım tam olmamış. Ondan sonra krom jant. Arkadaşlar ben de krom jant değil. Ne dersiniz? A C C kullanmayı falan biliyorum ama yani yapmadım öyle. Şöyle fotoğraf alayım. Adam çıktı. Gelecek şimdi. Benim araba böyle. Geldim bize. Arabayı şöyle park edeyim yine. Tam diğerine koyduk arabayı. Tam polis merkezinin oraya plakası araç. Evet, tamam. Evet, Mehmet'in arabası böyle arkadaşlar, şimdi gelecek. Söyleyeyim gelecek.
Onun arabasıyla gezeceğimizi bilmiyorlardı. Video alacakmış. Abi tam böyle on numara oldu yani yan yana. Drone ile çekecek herhalde. Ben drone'la bakayım şöyle arabalara. Arabası çok güzel vallahi, hoşuma gitti ya. P G S Mehmet. Evet, Mehmet'i bekliyoruz. Şu an video çekiyor.
Evet arkadaşlar, bitmiş. Biz de hemen şöyle geçelim koltuğa. Arabası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Vallahi. Önceki araba da güzeldi. Bu da güzel. Bunda krom jant falan var. Bir de sade bu yani. Sesi biraz kısayım. Sinyal de veriyor bak. Sinyal veren Tofaşçı mı olur lan? Evet arkadaşlar, arabası böyle. Evet arkadaşlar, işte arabası böyle. Videoyu kapatayım artık. Çok kısa oldu biraz bu. Kendinize iyi bakın, bay bay.